Herkese merhabalar. Arkadaşlar, hatırlayacağınız üzere bir ay öncesinde bir ahududu fidesi almıştım yüz bir marketten. Ekmiştim, videosunu da paylaşmıştım ama çok da soran arkadaşlar oldu. Yok yani gelişmiyor, hiçbir şekilde bir gelişim göstermedi. Hani daha gelişir mi gelişmez mi de bekleyemedim açıkçası. Açtım baktım kökünü. Köklerinde de bir can göremedim açıkçası. Sanırım bu olmayacak arkadaşlar. Çok merak edenler vardı. Sizler için açmış oldum ben de, baktım. Yani hiçbir gelişme yok, hiçbir ilerleme yok. Köklere de baktım. Makasla hatta bir tarafından şöyle kestim. Yani kuru, öyle bir yeşil bir can göremedim açıkçası. Yine de ben bunu küçük, daha ufak bir saksıya ekip bir, bir biraz daha bekleyeyim diyorum ama pek ümidim de yok açıkçası. Çok merak edenler için bu da böyle bir aydınlatıcı video olsun. Sanırım yüz bir marketin ahududu fideleri olmuyor arkadaşlar. Yani benim gibi alan birçok insan var. Onlarda da genelde hep bu şikayetler var. Buradan da sesimizi duyurmuş olalım. Maalesef fideleriniz yeşermiyor. Yapacak bir şey yok. En azından alıp denemiş olduk. Olsaydı güzel bir ahududumuz olurdu ama olmadı. Nasip. En azından denemiş olduk arkadaşlar. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar. Hoşça kalın.